Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle uzun süredir beklenen, Marvel evrenine yepyeni bir soluk getiren filmi konuşacağız: Deadpool and Wolverine. Evet, yanlış duymadınız. Deadpool ve Wolverine nihayet aynı filmde buluştu. Bir tarafta şakalarıyla, kırdığı dördüncü duvarla Deadpool, diğer tarafta sert bakışları, pençeleri ve asla bitmeyen huysuzluğuyla Wolverine. Hadi gelin, bu çılgın yolculuğun detaylarına birlikte bakalım. Film, Deadpool'un multiverse ile uğraşmaya başlamasıyla açılıyor. Deadpool'un kendi bildiğini okuyan, kurallara uymayan bir karakter olduğunu biliyoruz. İşte tam da bu yüzden olaylar kısa sürede kontrolden çıkıyor. Çözüm bulabilmek için yanında güçlü birine ihtiyacı oluyor ve bu noktada karşımıza Wolverine çıkıyor. Hugh Jackman, yıllar sonra tekrar Wolverine olarak sahnelere dönüyor. Üstelik bu kez yalnızca tek başına bir kahraman değil, Deadpool'un çılgın dünyasına adım atan bir karakter olarak. İkilinin hikayesi hem aksiyonla hem de kahkaha dolu anlarla ilerliyor. Ryan Reynolds'un esprili, alaycı, hatta zaman zaman aşırıya kaçan Deadpool performansı, Hugh Jackman'ın karizmatik ve sert Wolverine tavrıyla birleştiğinde ortaya gerçekten eşsiz bir dinamik çıkıyor. Deadpool sürekli espri patlatıyor, dördüncü duvarı kırıyor, seyirciyle konuşuyor. Wolverine ise sabırlı olmaya çalışıyor. Ama çoğu zaman Deadpool'un çılgınlıklarına sinirlenmekten başka bir şey yapamıyor. Aralarındaki bu çatışma aslında filmin en büyük eğlence kaynağı. İkisini izlerken yıllardır görmediğimiz o dostluk-düşmanlık ilişkisini hem komik hem de duygusal şekilde yaşıyoruz. Marvel bu filmde aksiyon sahnelerini gerçekten zirveye taşımış. Deadpool'un kılıçlı dövüşleri, Wolverine'in pençeleriyle verdiği mücadeleler ve ikilinin yan yana savaştığı anlar seyirciye inanılmaz bir görsel şölen sunuyor. Özellikle finaldeki büyük kapışma sahneleri hem mizahi hem de heyecan dolu. Filmin temposu hiç düşmüyor, sürekli bir hareket var. Yani sadece esprilere değil, bol adrenalin dolu sahnelere de doyacaksınız. Şimdi spoiler vermeyeceğim ama filmde öyle sürpriz cameo'lar var ki izlerken "Yok artık" diyeceksiniz. Marvel evrenine yapılan göndermeler, beklenmedik karakterlerin sahneye çıkışı ve özellikle bazı sahnelerde Deadpool'un doğrudan seyirciyle dalga geçmesi filme bambaşka bir tat katıyor. Yani sadece bir süper kahraman filmi değil, aynı zamanda Marvel tarihine göndermelerle dolu bir nostalji ziyafeti diyebiliriz. Filmin sadece kahkaha ve aksiyonla sınırlı kalmadığını söylemem gerek. Wolverine'in geçmişine, Deadpool'un yalnızlığına dair dokunaklı anlar da var. Sizce Deadpool ile Wolverine'in bu birlikteliği Marvel için yeni bir sayfanın başlangıcı olabilir mi? Yorumlarda fikirlerinizi yazın. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki film incelemesinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.